Herkese selam, bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekmek için çok heyecanlı oldum ancak bir o kadar da bir türlü çekmenin kendisine başlayana kadar emin olmadığım bir video ile karşınızdayım. Çünkü benim için önemli, aslında çok saçma rastgele bir video ama benim için önemli. O da şu ki en sevdiğiniz Barbie filmine göre size kitap önermek istiyorum. Çünkü ben çocukluğumu full Barbie filmleriyle geçirdim. Tabii ki de sadece Barbie değil, ortada hani Barbie, Winx, Monster High bir sürü şey var. Ancak Barbie filmleri benim için yani çok değerli ve bir sürü kişi için de bu şekilde çok değerli olduğunu düşünüyorum. Eminim bu videoyu tıkladıysanız sizin de çocukken izlediğiniz ve çok sevdiğiniz bazı Barbie filmleri vardır. Bugün sizlerle bunlardan birkaçına göre kitap önerisi yapacağım. Ne kadar tutar <laughs> bilmiyorum çünkü bunlar benim kendi kişisel benzetmelerim. Kendiniz benzettiğiniz bir şey varsa, mesela şu Barbie filmini şu kitaba çok benzetiyorum ya da bu Barbie filmini seveni bu kitabı seveceğini düşünüyorum dediğiniz bir kitap film <laughs> eşleşmesi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada ben de ikinci parti için yeni öneriler düşünürüm ve sizin yazdıklarınızı da eğer okuduysam ya da okumayı düşünüyorsam onları da eklerim. Böylece bunun part 2'sini de çekebiliriz. Çünkü bütün Barbie filmlerinden bahsetmeyeceğim bu videoda. Hepsini ne yazık ki eşleştiremedim. İlk olarak telefonumdan Barbie filmlerinin fotoğraflarını indirdim ki size gösterebileyim. Sonuçta bu telefon ne işe yarıyor? <laughs> İlk olarak zaten hatırlamak için şöyle bir Barbie film fotoğrafı indirdim ve bir bunlara baktım. Bir kitaplığıma baktım, bir bunlara baktım, bir kitaplığıma baktım. O şekilde <laughs> bazı benzetmeler bulundu. Şimdi ilk olarak direktman Barbie filminden uyarlanmış, daha doğrusu Barbie filmiyle aynı masaldan, aynı şeyden uyarlanılmış 12 Dans Eden Prenses uyarlaması önereceğim size. Ancak fantastik ve korku halinde. Hazır mısınız? Ben bu kitabı çok öneriyorum ve hep bu şekilde öneriyorum. Tuz ve Keder Evi. Bu kitap eğer Barbie 12 Dans Eden Prenses filmini çocukken çok seviyorsanız ya da hani şu an hala çok seviyorsanız bu kitabı mutlaka okumanız lazım. Çünkü ben bu filme bayılıyordum ve bu kitabın, yani bu kitap direkt onun uyarlaması. Ancak dediğim gibi fantastik, paranormal ve korku halinde. Aynı zamanda benim hayatımda korktuğum için gece okumaya devam edemediğim nadir kitaplardan biridir. <laughs> Yani bence korku kısmı, paranormal kısmı o kadar iyiydi ki. Fantastik kısmı çok iyiydi. Yani kitabın böyle kendine ait bir mitolojisi vardı. Yani fantastik yanı vardı ama aynı zamanda dediğim gibi böyle paranormal bir korku hissi gibiydi. Konusu da şu şekilde: 12 tane kardeşin olduğu bir malikane var. Anneleri ölüyor ve ondan sonra yavaş yavaş kardeşler de ölmeye başlıyor ve bu ailenin, kardeşlerin lanetlendiğine inanıyorlar. Biz Anneli'yi okuyoruz. Tuhaf olaylar peşlerine bırakmayınca da kısaca o olayları okuyoruz. Çünkü annesi öldükten sonra dedim ya, annesi ölüyor ve sonra kardeşler tek tek ölmeye başlıyorlar. Babası yeni biriyle nişanlanıyor. O kadının eve gelmesiyle, işte bu kardeşlerin küçük olanların bazı sanılar görmeye başlamasıyla falan gerçekleşenleri okuyoruz. Dediğim gibi hani fantastik ve paranormal ve korku. 12 Dans Eden Prenses uyarlaması. Muhteşem bir birleşme. Yani bu kitaba aşığım. Önerdiğim insanlardan henüz negatif bir geri dönüş almadım. Yani önerdiğim herkes çok sevdi. <laughs> Ve bence de muhteşem bir kitap. Gece gizlice partilere kaçtıkları birkaç sahne var. Yani Mükemmel. Eğer Barbie 12 Dans Eden Prenses filmini seviyorsanız yani mutlaka bakmanız gerekiyor buna. Bayılacağınızı düşünüyorum. Yani onu sevmiyorsanız bile bayılacağınızı düşünüyorum ama konumuz o değil. Şimdi devam ediyorum. Şimdi benim en sevdiğim ikinci <laughs> Barbie filmine göre öneri yapacağım. O da Barbie ve 3 Silahşörler. Bu film benim çocukluğumun en üst noktası olabilir ama bundan daha çok sevdiğim bir film daha var, ona da geleceğiz. Barbie ve 3 Silahşörleri seviyorsanız size bir kitap önerim var. Muhteşem bir Barbie filmi bu arada. O da Hırsızların Dansı'yla Hırsızların Yemini. Bu seriyi Barbie ve 3 Silahşörlere önermemin nedeni şu ki 3 tane savaşçı kadın karakterimiz var ve bunlar böyle bir grup, yani üçlü grup. Ve kısaca o gruptan birinin hikayesini okuyoruz diyebilirim. Ortada prens gibi bir erkek var. Tam dur şimdi anlatamadım. <laughs> Şöyle ki bu kitapta 3 tane kadın karakterimiz var ve bunlar kraliçenin özel muhafızları. Aynı şu alttaki üçlü gibi takılıyorlar. <laughs> Bunlar kraliçenin özel muhafızları ve bunlar bir göreve veriliyor. Bu görevde de krallıklardan ilki olduğunu iddia eden bir ailenin işte gizlice bir iş çevirdiğini düşünüyorlar ve ona oraya gitmeleri, hani göz atmaları, bir sorun varsa çözmeleri için görevlendiriliyorlar. Ancak bu süreçte bu dediğim gibi kraliçenin üçlü muhafız kız grubundan bizim okuduğumuz karakterimiz Kazi ile bu ailenin yeni başına geçen, yani kral olmak üzere olan Jace'in hikayesini okuyorsunuz. Bu seri fantastik diye geçiyor ama tam olarak fantastik değil. Bu yüzden fantastik bekleyerek başlamanızı önermem. Evren fantastik bir evren ama biz bu kısmını hiç görmüyoruz. Yani evreni size tam adam akıllı anlatmıyorlar. Çünkü normalde bu seri başka bir serinin devam serisi. Ancak ben o seriyi okumadan sadece bu seriyi okudum ve gayet anladım. Hiçbir sorun yaşamadım. Bu yüzden size de gönül rahatlığıyla önceki seriyi okumadan bu seriyi önerebiliyorum. Ancak sadece fantastik bekleyerek başlamanızı önermiyorum. Çünkü fantastik bir şey görmüyorsunuz. Biz bu muhafız kız grubunu okuyoruz ve bu işte ilk krallık olduğunu iddia eden <laughs> bu aileyi okuyoruz. Ve aynı zamanda Kazi ve Jace'in aşk hayatını okuyoruz diyebilirim. Bu arada hep karıştırılan bir şey var. Bir kez daha yakından göstereyim bir de. Hırsızların Dansı ve Hırsızların Yemini. Bu arada Tuz ve Keder Evi de bu kitapta 18 yaş üstü bir şey içermiyorlar. Sadece Tuz ve Keder Evi korku anlamında belki 18 yaş üstü, yani korku ögeleri ağır. Hani o yüzden çok küçüklere önermem. Bu kitabı da böyle hani 15 yaş üstüne rahat önerebilirim. O diğer kitabı da önerebilirim. Tuz ve Keder Evi'ni de 15 yaş üstüne önerebilirim diye düşünüyorum. Çünkü içinde hani böyle cinsellik 18 yaş üstü ağır, çok ağır bir şey yok yani. Bunda hep bana sorulan bir soru var. Kadın karakter hangisi, erkek karakter hangisi diye. Çünkü kadın karakterimiz ismi Kazi ve Kazi nedense hep erkek ismi gibi anlaşılıyor ama değil. Kız karakterimizin ismi Kazi ve dediğim gibi bana bu Kazi'nin grubu, muhafız grubu bana çok Barbie Üç Silahşörlerin vibe'ını veriyor. Neden bilmiyorum. Çünkü üçlü böyle kız grubu, hani onlar böyle birlikte at üzerinde göreve gidiyorlar falan. Jace de erkek karakterimiz. Kazi ve Jace'in ilişkisi o kadar güzel ki. Ve bu kitapta kadın karakterimiz erkek karakterimize lakap takıyor.
Böyle bir şeye ihtiyaç duyduğumu bilmiyordum. Ta ki bu kitapta gerçekleşene kadar. Şöyle ki Kazi Jace'e, yani kız karakterimiz erkek karakterimize şey diyor. Güzel çocuk diye sesleniyor ve çok hoşuma gidiyor. <laughs> Gerçekten çok çok hoşuma gidiyor. Yani bu seriyi ben çok seviyorum. Dediğim gibi sadece beklentinizi fantastik bir şeye göre değil, 3 silahşörler vibe'ında bir şeye ayarlayın derim. Hani çok fazla bu kitapta üçlü muhafız olarak görmüyoruz biz bu karakterleri. Çünkü ana konumuz Kazi ile Jace. Hani Kazi ve Jace'i görüyoruz en çok. O muhafız grubunu o kadar çok görmüyoruz. Böyle bir beklentiniz de olmasın. Ancak görüyoruz yani o şekilde bir gruplar. Ve onların nasıl birlikte sessiz anlaştıklarını, nasıl birbirlerine değer verdiklerini, nasıl böyle birbirlerinin kardeşleri gibi olduklarını yani görüyorsunuz. Bu yüzden bu seriyi size öneriyorum. Barbie 3 Silahşörler filmi için. Devam ediyorum. Şimdi Barbie Rapunzel filmi için bir kitap önereceğim. Daha doğrusu bunun için iki kitap önereceğim. Çünkü tam olarak parmak bastığımı düşündüğüm bir kitap bulamadım ama yakın bir şeyler <laughs> buldum. Bu yüzden iki kitap önereceğim. İlk olarak size Ay Günlükleri serisini önereceğim. Cress kitabı için, Cress karakteri için. Çünkü yani kendisi Rapunzel'in bilim kurgu hali. <laughs> Barbie Rapunzel hikayesini seviyorsanız büyük ihtimal masal uyarlamalarını da seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve büyük ihtimal masal uyarlamaları sevmeniz Barbie Rapunzel filminden falan başlamış olabilir. <laughs> Şöyle ki Ay Günlükleri serisi Cinder kitabıyla başlıyor. Bu yüzden size ilk kitabı göstermek için Cinder'ı getirdim. Sonra Scarlet, üçüncü kitabımızda Cress. Ve bu seri masal uyarlamalarının bilim kurgu hali diyebiliriz. Ancak her kitap birbirleriyle bağlantılı, yani sırayla okumanız gerekiyor. Sadece Cress'i okuyup gidemezsiniz. Tek bir hikaye anlatılıyor. Sadece her kitapta yeni bir karakterin bakış açısı ekleniyor hikayeye. Yani mesela Cress'in kitabında Cress'in bakış açısı hikayeye ekleniyor ve genellikle Cress'in bakış açısından okuyorsunuz. Cress de bir uyduya hapsolmuş genç bir kız. Bir nevi üvey annesi gibi olan bir kadın tarafından bir uyduya hapsedilmiş. Kitap şey diye başlıyor. Gelecekte bile kuleye hapsedilen genç kızlar var. Bu arada bu kitapta Cress, yani Rapunzel hacker. Bu yüzden uyduya hapsediliyor. Çünkü bu serinin kötü karakteri diyebileceğimiz Kraliçe Levana onun yani hack yeteneklerini kullanmak istiyor ve onun dışında hiç kimse kullanamasını istiyor. Bu yüzden de girişi ve çıkışı olmayan bir uyduya hapsediyor kızı. Muhteşem bir konu ve muhteşem bir bilim kurgu uyarlaması. Dediğim gibi hani Barbie Rapunzel filmi seviyorsanız Ay Günlükleri serisine bakmanızı öneririm. Çünkü hani ilk kitap dediğim gibi Cinder'la başlıyor. İkinci kitap Scarlet, Kırmızı Başlıklı Kız. Üçüncü kitap Cress. Dördüncü kitap Winter, Pamuk Prenses, ama arada Levanna'nın hikayesini falan da görüyorsunuz. Dediğim gibi sırayla okumanız gerekiyor. Çünkü tek bir hikaye anlatıyor ve muhteşem bir hikaye anlatıyor. Muhteşem bir seri. Kitapları zaten elinizden bırakamayacaksınız. Ama özellikle Rapunzel karakterini de içerdiği için bu seriyi size Barbie Rapunzel filmi seviyorsanız çok rahat, gönül rahatlığıyla öneriyorum. Derseniz ki ben daha fantastik bir şey ve seri olmayan bir şey istiyorum ama hala en sevdiğim Barbie filmi Barbie Rapunzel. O zaman size Kız Yılan Diken'i önereceğim. Bu aslında daha çok Uyuyan Güzel uyarlaması gibi bir kitap ama Barbie Rapunzel hissiyatını sevenlerin bu kitabı da seveceğini düşünüyorum. Ben çok seviyorum bu kitabı. Gerçekten bayıldığım bir kitap. Zaten bu yazarın kitaplarını ben çok seviyorum. Çok güzel masal uyarlamaları yapıyor. İki kitabı var. Sadece iki kitabını okudum. Bunda ana karakterimiz bir prenses. Fakat kendisinin dokunuşu zehirli. Yani dokunduğu her şey ölüyor ve bu yüzden de ailesi onu bir kuleye hapsediyor. Yani tam olarak hapis değil ama dışarı çıkması yasak ve hayatını o kulede geçiriyor ve ailesi hani o kulede yaşamıyor. Ailesi başka kulelerde, yani mesela mevsime göre şato değiştiriyor. Bu kız burada hani arada bu şatoya, bu kuleye geldiklerinde görüyorlar bu kızı. Ancak ana karakterimizin Soraya'ydı kızın ismi. Soraya'nın kardeşinin düğünü olacak ve Soraya kardeşinin düğününe çıkmak çok istiyor ve bu yüzden de sarayın şatosundan dışarı adım atıyor ve ondan sonra olan olayları okuyorsunuz. Neyse, başka bir şey söylemeyeceğim. Spoiler vermekten korkuyorum. İnsan ya da iblis, prenses ya da canavar. Bu kitabı gerçekten çok seviyorum. Çok masal gibi hissettiriyor ve hani bilmiyorum, bence seversiniz. Barbie Rapunzel'i seviyorsanız bence kesin seversiniz. Fantastik istiyorsanız bunu, bilim kurgu istiyorsanız Ay Günlükleri serisine gönül rahatlığıyla çok çok büyük bir şekilde öneririm <laughs> size. Devam ediyorum. En sevdiğim Barbie filmine göre bir öneride bulunacağım. Ama bu da böyle %100 tam uymuyor ama bence yeterince uyuyor ve benim en sevdiğim Barbie filmi bu yüzden bu öneri videosunda olmak zorundaydı. O da Barbie ve Kristal Şato. Bu film benim en sevdiğim Barbie filmi. İkincisi de dediğim gibi Barbie ve Üç Silahşörler. Üçüncüsü de belki Prenses ve Terzi Kızı olabilir, emin değilim çok. <laughs> Barbie konuşmak için heyecanımı görüyor musunuz? Resmen susamıyorum. Barbie ve Kristal Şato benim en sevdiğim Barbie filmi. Çocukluğumdan beri kaç kere izlemişimdir. Hiçbir fikrim yok. Ve bunun en sevdiğim yanı da kızların ilişkisi. Ana iki karakterin ilişkisi ve birbirine her şeyi olmuş iki kız karakteri okuyorsunuz. Ve sihirli bir macera, şarkı. Bilmiyorum, Barbie ve Kristal Şato benim için gerçekten çok bambaşka. Yani en sevdiğim Barbie filmidir ve çok severim. Neyse. Tam olarak buna uyan bir şey benim aklıma gelmedi. Hani şarkı içerecek, iki en yakın arkadaş içerecek, ortada bir şato olacak falan, böyle bir şey aklıma gelmedi. Ancak iki kardeşi içeren ve sihirli bir sirki içeren ve çözmeleri gereken gizemler olan bir seri aklıma geldi. <laughs> Karaval serisi. Bu seri aynı şekilde, yani nasıl Barbie ve Kristal Şato'yu ne kadar çok seviyorsam Karaval serisini de bir o kadar çok seviyorum. Özellikle atmosferinden dolayı ve Kristal Şato'nun da atmosferini çok seviyorum. Bu yüzden bilmiyorum, ikisinin, yani Kristal Şato'yu siz de benim gibi seviyorsanız Karaval serisini de bu şekilde çok seveceğinizi düşünüyorum. Bunda iki tane kız kardeş okuyoruz. Karaval serisi 3 kitaplık bir seri. Ben ilk kitabı sadece gösteriyorum şu an size. Birinci kitapta Scarlett'ı, ikinci kitapta Tella'yı, üçüncü kitapta Scarlett ve Tella'yı okuyorsunuz. Bunlar kardeşler. Karaval oyunlarının oynandığı ve sadece belli bir süre bulunan bir yer. Ve hani burada sihrin bile gerçek olduğu söyleniliyor. Sadece davetliler girebiliyor. Ve Scarlett'la Tella da çocukluklarından beri büyük annesinden Karaval'ın ne kadar güzel olduğunu duyuyorlar. Ve bu yüzden de Karaval'ın başındaki adama, yani Legend'a durmadan mektup gönderiyorlar. Ancak mektupları asla geri karşılık almıyor. Ta ki Karaval'a bir bilet kapılarına gelene kadar. Aşığım bu seriye. Çok seviyorum yani. Çok çok seviyorum. İki kızın ana karakteri olması, dediğim gibi sihirli bir ortamın olması, bu yönlerden dolayı ve atmosferinin de çok böyle sihirli hissettirmesinden dolayı ve ikisine de aşık olmamdan <laughs> dolayı biraz da Barbie Kristal Şato filmini seviyorsanız Caraval serisini de seveceğinizi düşünüyorum. Bu önerimde bu şekilde <laughs> devam edelim şimdi. Gitgide bu önerilerim bu arada uzaklaşıyor şeyden, <laughs> filmlerden yani ama dediğim gibi hani sevdiyseniz seversiniz şeyine bağlı kalıyorum. Şimdi size eğer Barbie ve Kuğu Gölü Balesi en sevdiğiniz Barbie filmi ise iki kitap önereceğim ancak bayağı uzaklar aslında. <laughs> Yani öyle çok da yani benzeyen yanları çok çok az gibi bir şey ama yine de bunu sevdiyseniz onu da seversiniz gibi bir hisse sahibim. Bunlardan ilki Kalpsiz, ikincisi de Şafağı Ör serisi. Birbirinden bayağı farklı kitaplar ama durun nedenlerime geliyorum. Kalpsiz, yani bu kitabın genel olarak bir trajedi hissiyatı var ve Kuğu Gölü Balesi'nin de genel olarak bir trajedi hissiyatı olduğuna inanıyorum. Hani bu tamamen kitabın hikayesinden bağımsız. Hani bazı şeyler trajedi gibi hissettirir ya. Bu kitap öyle hissettiriyor ve Kuğu Gölü Balesi de öyle hissettiriyor. Aynı şekilde kadın karakterlerimiz yemek, daha doğrusu baking yani tatlı yapmayı seven karakterler ne deniyor? Pastaneci sanırım açmak istiyordu. Pastacı yani pastane açmak isteyen bir kadın karakterimiz var ve aynı şekilde Kuğu Gölü Balesi'ndeki Odette de böyle pasta yapmakla, tatlı yapmakla, baking. Baking'in niye direktman Türkçesi yok? <laughs> Onunla ilgilenen bir karakter ve bu yüzden bilmiyorum. Sadece bu iki şeye dayanarak ve yine iki filmi de çok sevmeme dayanarak size Kalpsiz'i önereceğim. Bu kitap Harikalar Diyarı uyarlaması ve benim çok sevdiğim bir Harikalar Diyarı uyarlaması ama biz burada Harikalar Diyarı'nın kötü namlı Kupa Kraliçesi'nin Kupa Kraliçesi olmadan önceki gençlik yıllarını okuyorsunuz ama kitap Harikalar Diyarı'nda geçiyor. Uyarlama olduğu için Harikalar Diyarı'nı bilmek zorunda değilsiniz. Sadece hani sihirli bir yer olduğunu bilseniz yeter. Yani daha fazla bir şey demeyeceğim. Bu kitaptaki ana karakterimiz Cat. Kral Cat'e aşık oluyor. Ancak Cat kralın soytarısı olan Jester'la tanışıyor ve onun yani kısaca kraliyet soytarısı Jess'le Cat'in hikayesini okuyorsunuz. Harikalar Diyarı'na geçiyor. Muhteşem bir kitap. Ve dediğim gibi az önce bahsettiğim o spesifik iki şeyden dolayı Barbie ve Kuğu Gölü Balesi'ni seviyorsanız Kalpsiz'i sevebileceğinizi düşünüyorum. Şafağı Ör'ü önermemin nedeni de ortada bir yine böyle benzer bir lanetin olması ama ilk kitapta o kadar çok görmüyorsunuz aslında. İkinci kitapta şey yapayım. Akşamı Çöz. İki kitaplık bir seri bu seri. Bilmiyorum. Bir şey bana bu ikisinin aynı hissiyatını veriyor. Açıklayamıyorum bile. Ortada benzer bir lanet var onu diyebilirim sadece ama dediğim gibi hani birinci kitabın sonu ikinci kitabın kendisi gibi daha çok.
Açıklayamıyorum neden bunu seveceğinizi düşündüğüm şu an. <laughs> Bu kitapta bu arada bu seride Mulan uyarlaması ancak ana karakterimiz savaş için değil kralın terzisi olmak için bir yarışmaya giriyor. Muhteşem bir seri. Yani çok severim bunu da. Şu şekilde kitap kapaklarını göstereyim. Bilmiyorum, bence Kuğu Gölü Balesi'ni seviyorsanız bu kitabı da sevebilirsiniz. Her ne kadar çok alakasız olsa ve şu an size tam bir bağlantı kuramamış olsam da benzer bir atmosfere sahip olduklarını, hissiyat verdiklerini düşünüyorum. Siz kendi düşüncenizi yorumlara bırakabilirsiniz. Kalpsiz daha yakın bir benzetme ama. Sıradaki Barbie filmimiz Barbie ve Prenses Okulu. Bu film aslında benim çocukluğumda çok fazla yer edinmiş bir film değil. İlk çıktığında çocukken bir kere izlemiştim. Sonra büyükken bir kere daha izledim ve bu filmin şarkısını hala dinliyorum. O kadar güzel bir şarkısı var ki. Şarkının adı neydi ya? Açıp hemen size ismini şey yapacağım çünkü muhteşem bir şarkı ve mühendislik öğrencisi olarak bu şarkıyı dinleyerek okula derslere gitmişliğim var. Bana öyle bir böyle özgüven yapabilirsin sen şeyi veriyor. On Top of the World. Türkçe izlediyseniz belki <coughs> bu şarkının Türkçesini biliyorsunuzdur. Ben Türkçe hiç izlemedim galiba bu filmi. Yani dediğim gibi bu film bende çok fazla var olan bir film değil. Ancak bu şarkı sözlerini ezbere biliyorum. On Top of the World. Sözlerini ezbere biliyorum. Dediğim gibi düzenli olarak dinliyorum ve o kadar özgüven veren ve o kadar gaza getiren bir şarkı ki. Yani eğer yapmak istediğiniz bir iş varsa ya da kendinizi tam olarak yeterli hissetmediğiniz zaman yeterli olmak için çabaladığınız bir iş varsa bu şarkıyı dinlemenizi çok öneririm. Eğer bu Barbie filmi seviyorsanız size Türk yazardan bir kitap önereceğim. Çünkü konusunun çok benzediğini düşünüyorum. Serinin kendisi benzemiyor. İlk kitap benziyor. Çünkü serinin her kitabı farklı karakterleri anlatıyor. Ancak tek bir hikayeyi takip ettiğiniz için yine bütün seriyi okumanız lazım. Ama zaten önereceğim kitap serinin ilk kitabı. Bu yüzden çok da önemli değildi bu az önce bahsettiklerim. O da Adora Yağmur'dan Varislerin Oyunu. Ben bu kitabı çok seviyorum. Wisteria serisinin birinci kitabı. Maratonumu kanalda bulabilirsiniz. Aynı zamanda Wisteria serisinin bütün kitaplarının maratonunu kanalımda bulabilirsiniz. Adora Yağmur aynı zamanda benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Ancak bu kitabı okuduğumda henüz arkadaş şeyinde değildik. Yani tanışma evresindeydik daha diyebilirim. Barbie filmleri gibi hissettirdiği için aşık olduğumu hatırlıyorum bu kitaba. <laughs> Tam olarak Barbie film. Bu seri, Wisteria serisi kanlı bir Barbie filmi gibi hissettiriyor. Yaş sınırı olarak arkalarında hep yetişkin okurlar içindir yazıyor. Bunun nedeni de çok fazla kan ve şiddet olması. Ancak yani kan ve şiddet dışında çok da fazla yaş sınırı gerektirecek bir seri değil. Bu yüzden 16-17 yaş üstüne önerebilirim diye düşünüyorum. Wisteria serisinin birinci kitabı Varislerin Oyunu. Barbie Prenses Okulu filmini çok seviyorsanız seveceğinizi düşündüğüm bir kitap. Çünkü ana konumuz şöyle ki bu evrende, Wisteria evreninde bir tane kraliyet okulu var. Ülkedeki 24 muydu? Kaç varis vardı ya? Bayağı varis var. Ya şöyle bir haritası var. Ortasında da okul var. 24 krallık. Aynen. Bu Kraliyet okuluna 24 krallıktan varisler geliyor. O yılda 24 varisin geleceği bir yıl ve 4 yıllık bir eğitim hani alacaklar. Hem farklı kraliyet ailelerinden varislerin birbirlerini tanıması için hem ülke yönetmek hakkında dersler alıyorlar. Yani bir kraliyet okulu var ve 24 krallıktan varisler geliyor. Bizim ana karakterimiz ise sıradan bir kız, yani köylü kızı diyebiliriz. Ancak kendi krallığının varisine görünüş olarak çok benzediği için kendi ülkesinin varisini öldürüp onun yerine kraliyet okuluna geçiyor. Ancak bir sıkıntı var. Okulda bir katil var. Birileri varisleri öldürüyor. Ortada bir oyun dönüyor. Ve bu kraliyet okulundan dışarı çıkış yok gibi bir şey. Yani biz 24 varisin, bir tanesi bizim kızımız, bir kraliyet okuluna gitmesini, bu kraliyet okulunu ve bu kraliyet okuluna aynı zamanda onlarla birlikte olan bir katilden sağ çıkmaya çalışmalarını okuyoruz diyebilirim. Bütün o işte prenses olmayan birinin kraliyet okuluna gitmesi, farklı varislerin olduğu bir okul olması kısmı yani bence Barbie ve Prenses Okulu'na aşırı derecede benziyor. Çok fazla karakter içeren bir kitap olduğu için bu kitabın bir karakter kartı var ve o karakter kartı gerçekten okurken işinize yarıyor. Çünkü bayağı hani sonuçta 24 tane varisten bahsediyoruz. Bilmiyorum, bence okuması çok eğlenceli bir kitaptı ve her ne kadar hani bütün o ölüm, katil, kan, dehşet, şiddet şeylere sahip olsa da his olarak bana gerçekten Barbie filmi hissettiriyormuşum gibi hissettiren ve okurken çok eğlendiğim bir seri bu Wisteria serisi. Özellikle de ilk kitabın dediğim gibi Barbie ve Prenses Okulu filmini seviyorsanız bu kitabı da seveceğinizi düşündüğüm için öneriyorum. Şimdi iki tane Barbie filmi hakkında konuşacağım. Yani iki tane kitap önereceğim. Ancak bu iki kitabı ben henüz okumadım. Fakat yani direktman uyuyorlar. Bu yüzden de size öneri olarak değil de daha çok hani bakabilirsiniz şeklinde önereceğim. Yani bu kitapları sevdim şeklinde bir öneri değil de bu Barbie filmini seviyorsanız bakabilirsiniz şeklinde bir öneri olacak. İlk olarak bu çok fazla kişinin aslında bilmediği bir Barbie filmi. Çok fazla konuşulduğunu görmediğim bir Barbie filmi. O da Barbie Christmas Carol. Bunun Türkçesi neydi? Barbie Yeni Yıl Hikayesiymiş. Barbie in a Christmas Carol. Şu film. Bunu ben izlediğimde çok etkilenmiştim ve çok fazla izlemedim ama yani çok yine de benim için etkili, çok sevdiğim bir Barbie filmi ve aranızda sizden de <laughs> izleyip sevenler olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok güzel, çok farklı bir Barbie filmiydi ve tam olarak aynı şekilde elimde tam olarak aynı hikayeden esinlenilmiş bir kitap var. Holly Case'in Öteki Hayatı diye. Buradaki ana karakterimiz Noel arifesinde ona doğru yol göstermesi için geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek Noel hayaletleri bu kızı ziyarete geliyor. Ancak Holly buna inanmayıp kötü biri olmaya devam ettiği için ölüyor. Öldükten sonra da Holly'yi işe alıyorlar. <laughs> Yılbaşı hayaleti olarak ve şimdi kendisi geçmiş Noel hayaleti olarak çalışıyor. Muhteşem bir konuyu değil mi?
Muhteşem bir konu değil mi? Yani bayılacağınızı düşünüyorum. Yakından şöyle göstereyim. Holly Case'in Öteki Hayatı. Üstünde şey yazıyor. Zamanında paylaşmazsan tüm paylaşamadıklarını hayatın sonuna kadar uzaktan izlemeye tutsak edilirsin. Yani bu Noel hayaletleri Holly'yi görmeye geldiği için ve Holly yine de yolunu değiştirmediği için artık onlardan biri olarak çalışmaya mahkum diyebiliriz. Bu kitabı ben okumaya başlamıştım. Çok da güzel başlamıştı. Ancak bu kitaptaki ana kadın karakterimizin annesi zamanında kanserden ölmüş ve benim o sıralarda panik ataklarımın çok ağır olduğu bir dönemde. Ve bu yüzden de bu kitap bana panik atak geçirttirdiği için yarım bırakmak zorunda kaldım. Ama yani kitapta panik atak geçirtecek bir şey yoktu. Yani spesifik olarak benimle alakalı bir sorundu. <laughs> Bu yüzden de bu kitaba başladım. Çok da severek başlamıştım. Ancak bitirmedim. Bu yüzden size hani kitabı öneririm şeklinde bir yorum yapamıyorum ve bu kitabı bir daha okumayı düşünüyorum da zaten. Çok merak ediyorum. Belki böyle yine böyle bir yılbaşına yakın bir zamanda okuyabilirim diye düşünüyorum. Çok güzel başlamıştı ama hani sonu nasıl gidiyor, hikaye nereye gidiyor bilmiyorum. Çünkü bitirmedim. Ancak okuduğum kadarıyla güzeldi ve Barbie yeni yıl hikayesini seviyorsanız Holly Chase'in Öteki Hayatını seversiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden size öneririm. Her ne kadar kendim henüz bitirmemiş olsam da geri dönüp okuyacağım. Çünkü çok güzel başlamıştı ve çok merak ediyorum ve konusu muhteşem bence. Şöyle yakından göstereyim. Son olarak hiç okumadığım bir <laughs> kitabı göstereceğim. Holly Chase'in Öteki Hayatına en azından başladım ve yazım dilini falan sevdim, yani güzel başlamıştı. Bu şimdi göstereceğim kitabı henüz hiç okumadım. Ama okumayı planlıyorum. Direkt uyarlama değil ama çok yakın. Bu yüzden göstermem gerekiyor ve çok fazla kişinin çok sevdiği bir Barbie filminin yakın uyarlaması. O da Barbie Prenses ve Terzi Kızı. Bu filmi seven bir sürü kişi var. Ben de dahilim. Muhteşem bir Barbie filmi. Ve bir kitap çıktı yeni. Bir serinin ilk kitabı. Devamı henüz çıkmadı. Çıkacak. Ben de devamını beklediğim için henüz okumadım zaten. İkiz Taçlar. Bu kitap Barbie Prenses ve Terzi Kızı hikayesine çok yakın bir konuya sahip. Doğdukları gün birbirinden koparılmış ve bambaşka dünyalarda büyütülmüş iki kız kardeş artık birbirlerinin kaderine ortak olacaklardı. Yani şöyle ki direktman benzemiyor dediğim gibi ama kısaca prenses olarak büyütülmüş biri ve normal bir hayat şeklinde büyümüş bir ikiz kardeşlerin hikayesini okuyoruz diyebilirim. Ortada prenses ve prenses olmayan bir kız var ve prenses olan kızımız başka bir krallığın prensiyle evlendirilmeye zorlanıyor ülkesi için. Aşırı derecede benzediğini düşünüyorum. Henüz okumadım dediğim gibi. Ama göstermezsem de olmazdı. Çünkü sizin de ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Ben hani devamını bekliyorum şu an okumak için. Kitap güzel mi değil mi bu konuda henüz bir fikre sahip değilim. Bu şekilde bir öneri de bulunamam. Göstereceğim son kitapta İkiz Taçlar oldu. Ve Bu şekilde. <laughs> Bu videomuz bu kadar. Bu serinin devamı çıktığı gibi bu kitabı okuyacağım ve o zaman size yorumlayabilirim. Holly Chase'in Öteki Hayatında biraz aslında havalar hala soğukken okusam çok güzel olabilir. O gerçekten hani aklımda hiç çıkmıyor. Onu bitiremedim ya, aklımda hiç çıkmıyor o kitap. Bu videoda konuşacağımız kitaplar bu kadardı. Dediğim gibi part 2'sini çekmek isterim ama nasıl yani yeni kitap eşleşmeleri bulmam lazım. Henüz konuşmadığımız Barbie filmleri için. Bu yüzden sizin de önerileriniz varsa, şu kitap şu Barbie filmine benziyor tarzı bir öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu gösterdiğim öneriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yazarsanız çok sevinirim. En sevdiğiniz Barbie filmi hangisi? Esas bunu yazın. <laughs> En çok bunu merak ediyorum. Benim dediğim gibi ilki Kristal Şato, ikincisi Üç Silahşörler, üçüncüsü Barbie Prenses ve Terzi Kızı, dördüncüsü de Mariposa serisi sanırım. Mariposa değil, Fairytopia serisi. Yanlış söyledim. Dördüncüsü Fairytopia serisi ama komple seri olarak. Çünkü ayıramam onları birbirinden. Bu şekilde. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer okuduğum kitapları daha yakından takip etmek isterseniz sizi Instagram'a alabilirim. Instagram hesabım ismi aynı şekilde Kitap Okuyan Bir Hayal. Kitap Okuyan Birleşik sonra alt tire bir alt tire hayal şeklinde beni bulabilirsiniz. Eğer bu videoyu izlediyseniz ve keyif aldıysanız ancak kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.